Üçüncü dersimizde artık e, bitirelim. Öncelikli olarak e, bir tane H D R ekleyeceğim. Buradan World kısmından, Color kısmından Environment Texture olarak da ekleyebiliriz. Veya buradan Object kısmından World'a geçerek e, de ekleyebiliyoruz. Background'a bir defa tıklıyorum. Ctrl T kısa yoluyla Environment Texture, Mapping ve Texture koordinatı otomatik olarak ekliyorum. Eğer bunu yaptığınızda gelmiyorsa Edit kısmından Preferences kısmına gelip buraya e, Node yazdığınız zaman bu add-on'u aktif hale getirmeniz gerekiyor. Node Wrangler. Bu iki nokta doksanda otomatik olarak e, tikli olarak geliyor diyebiliyorum. E, iki nokta doksan altındaki sürümlerde, iki nokta seksen üç, iki nokta seksen gibi sürümlerde ise bunu e, kendiniz bizzat aktif hale getirmeniz gerekiyor diye biliyorum. E, Environment Texture'dan Open diyorum. Benim H D R'larım var burada. E, bu H D R'sı kullanacağım. Ve buradan e, render moda geçiyorum ve tekrar nasıl gözüktüğüne bir bakalım. Şimdi şöyle bir şey de var. E, texture'ı, H D R'ı böyle e, döndürüp pencere önüne getirmek istiyorum. Bunun için arkadaşlar e, Cycles'dan Eevee Render'a geçiyorum. Yani bu şart değil ancak e, bizim benim bilgisayarım daha doğrusu çok efsanevi bir bilgisayar olmadığı için biraz zor oluyor. O yüzden şu şekilde Eevee Render'da, yani eş zamanlı olarak render modda gözüken modda bunu pencereyi tam böyle H D R'ın penceresinin önüne getireceğim. Şuradan Rotation Z kısmından şu şekilde. Yani bunun için Eevee Render'a geçmenize gerek yok. Ancak ben böyle yapmayı daha çok seviyorum. Öteki türlü pek haz etmiyorum çünkü. Evet, böyle tam pencerelerin hizasına getiriyorum ve şuradan tekrardan Cycles Render'a geçiyorum ve tekrardan bir render moda geçelim ve nasıl gözüktüğüne bir bakalım. Şu anlık bu şekilde farklı düzenlemeler yapacağız. Ee, öncelikle buradan ben layout kısmına geliyorum ve tam pencerenin önüne bir tane, yani dışarısının bir şeyini yapalım. E, şu şekilde G Y diyorum tekrar. Şurayı kafama göre bir konumlandırdım. Şurayı biraz daha geri çekiyorum. Daha sonra E Z diyorum. Çok az bunu aşağı indirdim. Tekrar E X dedim ve X ekseninde burayı bir defa daha şu şekilde uzatıyorum. Face moda geçtim. Şuradaki yüzeyi siliyorum. Hiç gerek yok. Gözükmeyecek çünkü. ikiye bastım. Edge moda geçtim. Şurayı biraz daha şu şekilde uzatıyorum. Ne yapmaya çalışıyor bu? Şimdi göreceksiniz. <laughs> Ee, şunu seçiyorum. Ctrl R ile bunu seçtim. P'ye bastım ve bunu ayrı bir obje haline getirdim. Daha sonra tekrardan shading kısmına geliyorum. Buraya çim yapacağım. Şuraya da e, böyle bir tahta değil de e, yani yürüme yolu gibi bir şey yapacağım. Z'ye bastım. Materyal moda geçiyorum. New dedim. Principled B S D F tıkladım. Ctrl Shift T diyorum. Bunların hepsini önceki derste hızlıca geçtik. Üzerlerinde durmayacağım. Şimdi buraya kullanacağım texture Yani beton texture olabilir. Çok önde gözükmeyecek ancak ee, hangisini kullanabiliriz? Bunu değil. Eski korkunç duvar etkisi diye bir şey var. Bunu ekleyeyim madem. Şu şekilde edit moddayken U'ya basıp unwrap diyorum. Bu neyse, pek de önemli değil. Ee, tekrar strength'ini nokta bir yaptım. Heh, normal map'ten e, şeymiş o. Daha sonra yine displacement yerine bump map kullanıyorum. Displacement height diyorum. Bunu yine nokta üç yapabilirim. Çok da e, şey değil. Şöyle bir bakayım. Evet, uygundur. E, bu arada Ctrl B ile onu söyledik diye biliyorum önceki derslerde. Bu yaptığımız, getirdiğimiz ekrana gelen bu kırmızı çizgiyi Ctrl Alt B ile tekrardan kaldırabiliyoruz. Daha sonra buraya çim ekleyeceğim. Bunun için buradan Particle Properties ekranına geliyorum. E, artı diyorum. Lakin bundan önce bir çim yapalım. Ondan sonra oraya tekrar geliriz. A ile sahnemde bulunan her şeyi seçtim. H'ye basıyorum ve gizliyorum. Shift A ile Mesh kısmından plane ekledim. Bir ile önden görünüme geçiyorum. R X doksan dedim ve kendi şeyime döndürdüm. Önüme doğru. Daha sonra bunu tam X çizgisine getiriyorum. Daha sonra görüyorsunuz bunun geometrisi burada, origin noktası. Sağ tık set origin, origin to three D cursor diyorum ve origin'i buraya taşıdım. Ve bunu şimdi bir çim görünümüne getireceğim. Ctrl R ile loop cut atıyorum. Üstteki vertexleri seçtim. Proportional Editing'i açıyorum. S ile şurayı biraz küçülttüm. Alt tuşuna basılı tutarak farenin orta topuna basıyorum ve ekranı hızlı bir şekilde çevirdiğim zaman direkt yan tarafa geçecektir. R ile biraz şunu döndüreceğim. Biraz daha çim görünümü verebilmek için. Shift D ile kopyaladım. R, Z diyorum. Bu şekilde. Daha sonra hepsini seçiyorum. Ctrl J ile hepsini tek bir obje haline getirdim. Ee, daha sonra şunu G X diyerek şöyle köşeye çekiyorum. Alt H ile gizlediğim objeleri geri getirdim. Daha sonra tekrardan çim yapacağım. Plane'i seçtim. Tekrar materyal e, particle setting ekranına geldim. Buradan emitter yerine hair diyorum. Yüksekliği nokta beş yaptım. Uzunluk. Uzunluk yüksek değil. Daha sonra bin yerine şunu yüze kadar çekiyorum number'ı. Daha sonra Advantage'ı ve Hair Dynamic'i ve Rotation'ı aktif hale getiriyorum. E, Advantage'ı pasif hale getirirsek Rotation gözükmeyecektir. Rotation gözükmesi için Advantage'ı aktif hale aslında e, pardon yanlış söyledim. Hair Dynamic'i aktif hale getirmeye gerek yok. Sadece Advantage'ı aktif hale getirdiğimizde Rotation da gelecektir. Daha sonra Render Sekmesine geliyorum. Render'da e, gözük obje yapıyorum bunu. Yani render'da gözüken obje olması için. Peki hangi obje render'da gözükecek burada? E, buradan instance obje kısmına seçtiğimiz e, bu çimi eklediğim zaman gördüğünüz gibi buraya gelecektir. Buradan scale'ini şu şekilde arttırabiliyorum. Scale random da yapıyorum. Random bir şekilde büyük, e, büyüklükleriyle e, oynaması için. Daha sonra seed kısmıyla da oynamalar yapabilirsiniz. Daha sonra children kısmına geliyorum ve interpolate diyorum şu şekilde. E, bunu yirmi yapıyorum. Render'da da yirmi olarak gözükmesini istiyorum. E, değiştirebileceğim çok büyük olmuş sanki. Biraz daha küçültüyorum bunu. Şu şekilde. Burada deneme yanılma. Burayı direkt yapamam zaten. Bu particle ayarlı e, sahneyi bilgisayarı çok yorar. E, dolayısıyla burayı çok fazla abartmamak gerekiyor. Yani bunu yapmak da zorunda değilsiniz de ben dışarısının daha iyi gözükmesi adına bunu yapacağım. Şimdi buna bir tane shading kısmına geliyorum ve materyal ekranından renk vereceğim. New diyorum. Ee, buna mix ekledim, ekleyeceğim bir tane. Daha sonra translucent shader. Transparent değil, translucent. Daha sonra bunu birinci shader'a bağlıyorum. Principal'da ikinci shader'a bağladım. Bunu şu şekilde yeşil yapıyorum. Bunu da yeşil yapıyorum. Biraz sarıya çalmasını isteyeceğim. Şu şekilde. Daha sonra Subsurface Color'ı da sarı yapıyorum ve bunu nokta bir diyorum. Ee, bunun rengini daha sonradan tekrardan oynayabilirim. Şimdilik böyle kalsın. Şu şekilde bir render görünümünden bir bakalım nasıl gözüküyor diye. Ee, şu an evet, ışığın parlaması var. Onu kaldıracağım. Işığı seçiyorum. Tekrardan şöyle bir yapayım. Ee, ondan önce tekrardan layout kısmına geleyim bir. Yapmak istediğim bir şey daha var. Ctrl A dedim. Buradan image kısmından image as plane seçeneği var. Bu yine sizde aktif değilse preferences kısmından e, plane yazdığınızda bu add-on'u aktif hale getirmeniz gerekiyor. Shift A ile tekrar image kısmından buraya geliyorum ve benim burada arka planlarım var. Bunları e, nereden indireceğinizi zaten bu şekilde bulabilirsiniz. Şu arka planı alıyorum. Bunun için bir materyal modu da geçeyim gözükmesi için. G Shift Z dedim şu şekilde. Sıfır ile kamera görünümüne geldim. Şu pencereleri gizleyeceğim. Şu şekilde arka planı getiriyorum ve e, tam çimlerle uyumlu hale gelecek şekilde bunu konumlandıracağım. Bu çimlerle arkadaki çimlerin renklerini uyumlu hale getirmem gerekiyor. Çok sırıtmaması için. Bu şekilde bir render moda geçiyorum. Ee, daha sonra e, şu şunu da söyleyeyim bu arada. Bu arka plan rengini Principal B S D F ile değil de Shift S diyorum ve şunu da söyleyeyim bu arada. Bunu silip de tekrardan eklemeye gerek yok. Principal B S D F'i seçip Shift S ile Shader'dan Emission dediğimde kendisi otomatik olarak onu değiştirecektir. Bunu Emission yaptım. Daha sonra bu çimin rengini dediğim gibi şu arkadaki çimlerle biraz daha uyumlu hale getirmek istiyorum. Neden böyle oldu? Tekrardan render moda geç. Evet. Biraz daha sarılık var sanırım. Evet, bu şekilde uygundur. Zaten çok da fazla e, detay da eklemeyeceğim. Şu alttaki plane'in rengini de şu şekilde yapayım. Evet, gayet iyi oldu. Alt H ile tekrardan gizlediğim objeleri geri getiriyorum. Şu an bu pencerenin önünde bu ışığın bu şekilde parlamasının sebebi e, cama çok yakın olması. Bunu engellemek için e, buradan Object Properties ekranından Visibility kısmındaki Transmission seçeneğini pasif hale getirdiğimizde oradaki ışığın parlaması devre dışı kalacaktır. Daha sonra bu ışığın şiddetini ben yüz yapıyorum. Lakin şu dış taraflarda çok aşırı parlama yaptığı için G X diyerek bunu biraz pencerenin önünden uzaklaştıracağım. Ve yerde de parlaması yapmaması adına biraz G Z diyerek yukarıya doğru kaldırıyorum. Bu şekilde R ile biraz daha aşağıya indireceğim. Bir saniye, onun biraz daha geri çekmem gerekecek. Çok fazla parlamasının sebebi bunu biraz daha düşürürsem ve bunu da yerin çok fazla parlamasını istemiyorum. Şu metali buradan kaldıracağım. Roughness'ı arttırmam gerekiyor sanırım. Evet, bu şekilde iyi, lakin bunu biraz daha açabilirim gibime geldi. Çok hoşuma gitmedi bu texture. Keşke başka texture kullansaymışım.
Evet, bu şekilde sanırım pek bir sıkıntı yok gibi. Siz yani buraya ben aslında bir duvar texture gibi bir şey kullanmak istiyordum. Lakin onu bulamadım. Bir an bunu kullandım. Neyse, sıkıntı yok. Ee, böyle kalsın. Çok da kötü gözükmüyor. Ee, bu ışığı kurduk yüz diye. Ee, bir tane daha ışık ekleyeceğim. üç D cursor'ı buraya getirdim. Shift A ile light kısmından sun diyorum. Şu şekilde şunu şu köşeye alıyorum. beş ile ortografik görünüme geçiyorum. İki defa R tuşuna bastım. Shift tuşundan da yardım alarak bu güneş ışığının tam pencereden içeri girmesini sağlıyorum. Şurada gördüğünüz gibi gölgelikler de oluşmaya başladı. Yalnız biraz uzaklaştırabilirim. Şu şekilde üç yaparsam. Evet, gayet güzel oldu. Ee, masanın böyle parlaklığının biraz daha gözükmesi sanırım biraz da realistik bir görüntü verecek. O yüzden şu ekranı Shift S ile büyüteyim. Ne dedim? Şu masanın üstünün biraz daha gözükmesini sağlayayım. Bir de bu şekilde bakalım. Bir tık daha yaklaşıyorum. Şöyle. Evet, gayet güzel oldu. Ee, tekrar N dedim ve bu tiki kaldırıyorum. Süreyi de kontrol edelim bu arada. Evet, gayet güzel bir render. Daha sonra şu sanırım süpürgeliklere bir şey yapmadık. Bir texture atamadım. New diyorum. Aslında bunu Principled B S D F yerine Shift kısmından Diffuse. Çok da önemli mi bilemiyorum ama, e, biraz daha belirgin hale geldi sanırım. Daha sonra yapmam gereken, atladığım bir şey, e, kamera açısıyla biraz daha oynamak istiyorum ben. Farklı şeyler denemek istiyorum. Evet, şu pencerenin üst tarafının biraz daha gözükmesini istedim ve bu gözükünce sanırım biraz daha iyi oldu. Buna perde vesaire eklersek çok daha iyi olabilir aslında. Lakin, e, bu basit bir iç mekan tasarımı. O kadar da detaya girmeyeceğim. Tekrar beşe basarak ortografik perspektif görünümüne geçiyorum. Perspektife mi geçtim, ortografiye mi karıştırdım bir anda. Evet, perspektif görünümüne geçtim tekrar. E, şu an, e, bu çimlerle bu çimler gayet uyumlu gözüküyor aslında. Güzel oldu. Şimdi render ayarlarımıza geçelim. Ee, buradan denoising var. Bunu iki nokta doksan üç sürümünde viewport'ta da, e, denoising uygulayabiliyor. Lakin, e, ben çok kullanmıyorum. Sadece render'dakini aktif hale getiriyorum. Buradan render'ı beş yüz yapıyorum. Yani duruma göre sekiz yüz, bin de yapabilirsiniz. Ben şu anlık beş yüz yaptım.
Daha sonra yapacağım bir ayar, e, şimdi burada yedi yüz yirmi bin seksen p alıyor. Bunu ben iki yüz yaparsam eğer bu yedi yüz yirmi ile bin seksenin iki katını alacaktır. Bu render süresini çok fazla uzatır. Onu bu yüzden, e, düşürüyorum. E, daha da farklı bir ayar yapacağım yok. E, bu şekilde bir render alalım ve sonucuna bakalım. Evet arkadaşlar, renderımızı aldık. E, lakin bazı hatalar var. Bir nevi deneme render gibi bir şey oldu bu. E, gölgelerimiz çok aşırı keskin oldu. Bunu gidereceğiz. Benim şu texture'ı keşke yapmasaydım. Hala aklıma takıldı. Lakin yani bunu farklı bir texture de yapabilirsiniz. E, masanın üstüne bir tane saksı modellemesi de göstereceğim. Ve ayrıca çimlere bir tane subdivision da vermiş olacağız. Final render'da. Bunu kapatıyorum ve direklerimi yapmaya başlayalım. Öncelikle ışığımız çok aşırı keskin. Bunu azaltmak için arkadaşlar, e, buradan light kısmına geliyoruz. Burada angle oluyor. Bu angle'ı biraz arttırmamız icap edecek. Bir, e, altmış yapıyorum mesela. Veya işte deneme yanılma yoluyla bakıyoruz, hangisi kafamıza yatarsa onu yapacağız. otuz veya bunu ellide karar kılalım. Daha sonra Z'ye bastım. Solid moda dönüyorum. Buradan modeling kısmına geldim veya layout fark etmez. Bir tane saksı modelleyelim. Ee, üç D cursor'ımı buraya getirdim. Shift A dedim. Mesh kısmından bir tane silindir ekliyorum. Ee, yirmi vertex'ti yetecektir. Bunun boyutu ilk başta önemli çünkü bunda, e, şey kullanacağım için, e, particle settings kullanacağım için bunun boyutunu ilk başta doğru yapmam iyi olacaktır. Şu şekilde ne kadarlık bir saksı yapmak istiyorsam ona göre bir ayarlayayım. Evet. Shift H dedim ve hepsini gizledim. Ee, şu şekilde. Daha sonra, e, yukarıdaki yüzeyi seçiyorum. I ile içeri doğru inset ettim. E ile tekrar aşağıya doğru extrude ediyorum. Daha sonra, e, bir ile vertex moda geçtim. Şu üstteki vertexleri seçiyorum ve S ile burayı biraz genişletiyorum. Daha sonra Ctrl iki ile Subdivision Surface ekledim. Tab ile Edit moda geçtim. üç ile Face Mode, alttaki yüzeyi seçtim. Bir defa inset ediyorum. Ctrl D ile Loop Cut attım. Sağ tık Shade Smooth yaptım. Daha sonra şu üstlere de gerçi Loop Cut atayım. Şu şekilde içine ve yukarıya doğru.
İçeriye doğru bir tane inset yaptım. Şu şekilde. Daha sonra bunun subdivision surface'ını apply diyerek onaylıyorum. Daha sonra e, şu şekilde gösterebilirim. Vertex moda geçtim. En ortadaki yüzeyi seçtim mesela. Kontrol klavyemizin en sağında bulunan artı, yani plus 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 yaparak o bitkinin çıkmasını istediğim yeri şu şekilde e, olacak kadar vertexleri seçiyorum. Daha sonra buradan Object Data Properties ekranına gelip burayı Vertex grubu artı diyorum ve burayı Assign diyorum. Daha sonra e, Alt H ile gizledim objeleri geri getiriyorum. Çünkü bu çim bana lazım şimdi. Tekrardan saksımı seçiyorum. E, Particle Properties ekranına geliyorum. Artı diyorum. Emitter değil, Hair diyorum. E, uzunluk nokta beş yapıyorum. Vertex Group içini seçmiştik biliyorsunuz. Yani bitkinin içinde çıkması için. Density'den Group diyorum. Bunun hatta biraz daha uzunluğunu düşürebilirim. Bu bile şu an için çok uzun. Daha sonra e, Advantage'ı yine aktif hale getiriyorum bu arada. Rotation'ı da. Daha sonra Render'dan yine bunu Path değil de Object olarak değiştiriyorum. Instance Object'i de buradan gelip çimlerimi seçtim. Tekrardan bir yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi çimlerim içinde çıktı. Bunun scale'ini biraz daha şu şekilde arttıracağım. Ee, şunu bin değil de yüz olarak değil, hatta elli olarak değiştiriyorum. Scale random şu şekilde biraz daha belki arttırabilirim. Şuradan da arttırabiliriz. Şu şekilde Object Rotation, bunu bunları kullanmıyoruz. Bunlarla çok uğraşmıştım. Bunları kullanmıyoruz. Tamam. Buradan Rotation'a geliyorum. Random e, randomize fizik hangisi? E, pace kısmını şu şekilde arttırıyorum. Daha sonra random bir şekilde de rotation vermesini istiyorum. Daha sonra bunu seçiyorum ve buna bir tane subdivision surface ekliyorum. iki yapıyorum. Sağ tık shade smooth diyorum. Hem buradakilere de subdivision yapmış oldu şimdi. Buna da yapmış oldu. Tekrardan e, Control Space ile e, ekranı küçültüyorum. Shading kısmına geliyorum ve şuradan tekrar render'a moduna geçtim. Şimdi render aldığımızda çok daha güzel olacaktır. Lakin şu saksaya da bir renk verelim. E, renk değil de bir tane materyal atayalım. Bu şekilde. Niye orası öyle gözüktü? Tekrardan Solid Mode, tekrar render moda geçiyorum. Evet, bu şekilde gayet hoş ve güzel oldu. Tekrardan geri geliyorum. Ctrl B ile kamera dışını seçtim şu şekilde.
E, tekrardan çok ufak bir ayar yapıp e, render alacağım. Kamerayı çok az daha yaklaşıyorum. G iki defa Z'ye basıyorum. Çok az daha yaklaştırdım. Ve bu kadar yeter. E, F on ikiye basıyorum. Tekrar bir kontrol edeceğim bir terslik var mı diye. Tek aklımda kalan şu dışarıdaki texture'ı farklı bir şekilde kullanmak isterdim. Lakin bu şekilde de iyi. Çok sıkıntı yok. F on ikiye basıyorum ve render'ı alıyorum. Render'dan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, render'ımızı aldık. Ee, gayet güzel oldu. Ee, belki bu saksıyı biraz daha ince yapabilirdim ama bu şekilde de güzel. En büyük pişmanlığım buradaki <laughs> texture'ı farklı texture kullanmaktı. Ee, onun haricinde gayet güzel oldu. Birinci dersten bu yana bazı teknik bilgiler söyledik. Ee, ufak tefek detaylar. Onları şimdi bir cümlede toplayalım. İlk modelimizin ölçülerinin dünya ölçüleriyle uyumlu olmasını söylemiştik. İşte bir kalem iki metre olmamalı, bir kalem ne kadar olması gerekiyorsa o kadar olması gerektiğini söyledik. İkincisi modelimizin kalitesi, modelimizin texture'larının kaliteli olması ve modelimizin köşelerinin çok keskin olmamasıydı. Bevel işlemi yapmamız gerekiyordu. Bu da gerçekçiliği etkileyen faktörlerden birisiydi. Aynı zamanda e, eğer parlayan bir şeyse, mesela masa gibi, sahnemizdeki parlamaların, yansımaların olmasıydı. E, bunlar da gerçekçiliği etkileyen faktörlerdendi. E, ayrıca gölgelerin çok sert olmaması, yerine göre tabii, yerine göre yine olabilir. O yüzden buradaki gölgeleri de yumuşattık. Ee, bu ders, bu seri bu şekildeydi. Seriyle alakalı görüşlerinizi yorum kısmında bekliyorum. Yine takıldığınız bir yerde yorumlar kısmından veya Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Ee, diğer derslerde görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.